Bugün ne kadar güzel bir yerdeyiz böyle.
Ofisimizi beğendin mi?
Bayıldım.
Yani şu fikri ne düşünüyorsun? Ee, yaparken şimdi biz böyle kamera yatırımı yaptık. Bizi destekleyenlerden şey yaptığımızdan işte bu işbirliklerinden falan biliyorsun ben yoksa telefonla başlamıştım buna.
Hı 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 hı. Tabii.
Sonra e, biz C N N Türk'ü kurarken mesela o, o stüdyoyu kurmak için bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bayağı uğraşmıştık. Hatta böyle dönen bir stüdyo yapmıştık. İlk kez yani böyle dönüyor kendi etrafında falan farklı dekorları görüyorsun. Sonra burayı kurarken dedim ki ya biz niye bir tane odaya sıkışıyoruz ki? Her yer stüdyo. Mesela senin sen de şu anda bir odada çekiyorsun.
Kesinlikle. Evet.
Şu anda bulunduğumuz ofisin her yerini bir stüdyoya çeviririz. İşte buraya mesela Tarık Tolunay'ın çeşitli eserlerini aldık. Koridorlu, koridorumuzda mesela beşte bir kan, ben kamlarını çekiyorum, anonslarını çekiyorum bazen.
Hı hı.
Belgesellerin şeyini çekiyoruz burada.
Evet, evet, evet.
Farklı bir şeyden yaklaşıyoruz. Mesela bizim şu anda bakıyorsunuz mesela televizyonların akışı vardır. Değil mi? İşte on bir, on iki, on üç, on dört.
Hı hı.
Bizde öyle değil. Bizde bir on iki kuşağı var. Bir de şimdi sekiz kuşağı koyuyoruz. Belki ileride biraz daha bütçemiz genişlerse bir de ortaya on beş kuşağı koyarız. Ne bileyim sabah yedi kuşağı koyarız mesela.
Neden olmasın?
Bir ekonomi programı yapmak istiyoruz mesela.
Neden olmasın?
Hani Kenan'ın yaptığım çözüm önerisinin dışında. Böyle farklı bir kafayla şey yapıyoruz yani kurmaya çalışıyoruz.
Şimdi tabii çok farklı geliştirmeler var, planlar var, projeler var. Bunları zaman içerisinde entegre ediyoruz. Çok yakın zaman içerisinde izleyicilerimizi yeni görsel kimliğimizle buluşturacağız. Onu da tanıtacağız, anlatacağız. Bu kanal gerçekten ciddi bir yapılanma içerisinde ve iyi bir marka olmaya aday.
Evet.
Fark yaratacak, medya dünyasının içerisinde fark yaratacak.
Aynen.
Bir alana sıkışmayan, evet kesinlikle.
Ezberi bozmaya çalışıyoruz yani. Hani sadece bir şey değil. Hani sokağa çıkmaya çalışıyoruz.
Yani
Belgeseller yapmaya çalışıyoruz mesela. Hani sadece şey değil. Hani o da bir şey.
tabii, tabii.
Şimdi bir belgesel departmanımız var. Yani bu hafta mesela işte ilk cuma günü başlayacağız e, katılımcılara. Pazar sabahı da bütün şeyi açacağız.
Çok heyecanlıyız.
Evet. E, Yeraltı diye yeni bir belgesele başlıyoruz. İşte öbür tarafta Kıyıdakiler diye öbür hafta başka bir belgesel dizisine başlıyoruz.
Evet.
E, şehir, şehirde hayatın kıyısında duranlar. E, farklı meslek gruplarından onları anlatacağız ve farklı belgeselleri de yapıyoruz.
Hı hı.
Yeni programlarımız başlıyor.
Ya biz aslında bunları ağırlık olarak böldük değil mi Cüneyt Bey? Burası artık sadece haber, siyaset içerikleri olmayacak.
Tabii.
Teknoloji, kültür, sanat, yaşam, bir hayatın içerisinde bir kişinin, e, bilgilenmek, eğlenmek ve oradaki dünyayı vakit geçirmekle ilgili neye ihtiyacı varsa biz bunu yüzdesel hesaplamalarını da yaptık ve izleyicilerimizin daha eğleneceği yeni bir planlamayla karşılarına çıkıyoruz.
Aynen.
Ben de çok heyecanlıyım açıkçası ve bu, e, dijital dünyanın bize sunduğu mobiliteyi bu yapının içerisinde yansıtıyor olmak bence özünü korumak anlamında çok değerli. Mesela bugün buradan yayın yapmamız bana çok böyle bir ferahlık, bir esneklik, güzel böyle bir mood verdi.
Değil mi? Aynen.
Ne de olsa stüdyo yani hani baktığınız zaman şeyin içerisine girdiğimizde, ama orası da çok güzel bir alan ve farklı farklı alanları yeniden değerlendirmek bizim için, biliyorsunuz siz burada yokken ben anlattım, buradaki oda sayılarını konuştuk. Burada bol bol alanımız var. İnşallah gelecek zaman içerisinde E, diğer katımızı da kullanıma açarız.
Evet. Mesela tabii orada bir muhabir odamız var. Büyük bir muhabir masamız var mesela.
Evet.
Bir programı da oradan yapalım istiyorum ben şeyde.
Evet. Kesinlikle yapalım. Bence de tanıtalım.
<coughs> Bir ara Arda yapıyordu ama Arda şimdi Amerika'da. Umarım dönerse bir gün o da devam edecek.
Evet, merhaba Arda. <laughs> Pişman mısın?
Umarım.
<laughs> Şimdi haberlerimize başlayalım mı?
Evet. Tabii.
Amerika'nın Merkez Bankası ile başlayacağız. Biliyorsunuz size bir yarıştan bahsetmiştim. Lael Brainard mı olacak acaba? Biden onu mülakata almış. E, Fed Başkanı biliyorsunuz çok önemli bir rolde orada. Eğer o değişirse neler olacak diye. Şimdi açıklama geldi. Dediler ki Amerikan Başkanı Joe Biden, Jerome Powell'ı ikinci dönemi için tekrar aday gösterdi. O seçilecek. Fakat Lael Brainard da onun yardımcısı olarak çıkacak.
Yani Biden şöyle yapmamış mı? Ya bu Trump'ın adamı. Boş ver kardeşim, bizim adamı getirelim.
Evet. Dememiş. Dememiş.
Şimdi bu onun seçtiği politikaları üretir. Bizim işte ne bileyim.
Hı.
Neyse. <laughs> Dememiş mi öyle yani?
<laughs> İşte.
Liyakata mı bakmış yani? Ya bu adam başarılı. Sonuçta bu Merkez Bankası Başkanlığı'nı başarılı bir şekilde şey yapıyor.
Evet.
Benden önceki Cumhuriyetçi seçmiş olabilir.
Evet.
Ama önemli olan adamın kimin seçtiği değil, işini nasıl yaptığıdır mı demiş.
Öyle demiş. Şöyle demiş.
Vay anasını be.
Pazartesi günü Powell'ı dört yıl daha tutma kararını açıkladı. Şubat ayında sona erecekti. Eski başkan Donald Trump tarafından atanmasına rağmen Fed başkanının olduğu yeri korumasının en doğru karar olduğuna karar vermiş. Biraz şeyden bahsedeyim. Powell demiş ki, ekonominin yeniden normalleşmesini sağlayan güçlü politika eylemleri ve aşılarla birlikte Amerikan ekonomisinin dayanıklılığının güçlü bir toparlanma için zemin hazırlıyor. İşimiz zor demiş. Size şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın nelerle ilgilendiğini söyleyeceğim.
Evet.
Diyor ki finansal sistemin esnekliğini ve istikrarını korumakla ilgileneceğim. İklim değişikliğinin siber saldırılardan kaynaklanan gelişen riskleri ele almakla ilgileneceğim. E, tüketicileri korurken ödeme sistemlerinin modernizasyonunu sağlamakla ilgileneceğim. Yani dijital paralar ve önünde görüyorsunuz ki çok yoğun, çok büyük konular var. Bu çok uzak geldi bana yani bir Merkez <laughs> Bankası'nın bunlarla ilgilenmesi.
Sebep? <laughs> Yani hayır, başka bir Merkez Bankası'yla mı karşılaştırıp bu sonuca vardı?
Ya karşılaştırma yaptığımız zaman tabii eldeki veriler birbiriyle örtüşmüyor. Çünkü şu anda bizim ajandamıza baktığımız zaman ben bizde böyle maddeler göremiyorum.
Ben de bizim Merkez Bankası ne iş yapıyor onu anlamadım zaten. Ne iş yapar Merkez Bankası? Şu anda bakıyor sadece. Gelişmeler var. Zaten hani eskiden biraz kura bakalım derdi, müdahale ederdi, şey yapardı. Onu da bıraktılar.
Evet.
Tak emredersin, şak indiririm. Şu andaki sonuç bu Merkez Bankası'nda ne yazık ki. Kızabilirler bana ama durum bu yani ne yazık ki yani. Şimdi durumu ortaya koymakta bir şey yok yani hani.
Objektif bir değerlendirme.
Aynen yani.
Sonuçta gerçekler bunlar.
Hayır, yanlış mı? Yani indireceksin diyorlar, indiriyor faizi.
Hı hı.
Yarın çıkart derler, çıkartırlar. Bir telefona bakar külliyeden yani. Beş danışmanlardan bir tanesi arar der ki çıkartacaksın, çıkartır. Ne yazık ki böyle. Neyse belki de yani bu Amerikalılar gerizekalı, anlamıyorlar bu işi.
Belki de bilmiyorlar.
Belki de bilmiyorlar bu işler böyle olmayacağını.
Çünkü yani
Bakalım belki de bu deney olumlu sonuçlanırsa Amerikalılar diyecek ki ulan bir dakika Türkiye'de bir ülke bunu başardı, şey yaptı.
o kadar başarılı olacak ki biz de bu modeli alalım.
Neden olmasın?
Şimdi zenginler dünyasına geçiyoruz. Jeff Bezos Obama Vakfı'na büyük bir bağışta bulundu. Ee, şimdi pazar yüz milyon dolarcık.
Ne kadar büyük? Ya ne mi? Ne yüz milyon nedir adam boşanırken yirmi milyar vermiş adamdan bahsediyorsun ya.
<laughs> Hayır, otuz sekiz otuz yedi milyar dolar.
otuz yedi milyar dolar boşandığı karısına vermiş, yüz milyon dolar veriyor diye. Şimdi abi herkes omuz, omuzlarda taşıyor. yüz milyon işte homeless'ları çözüyor, bilmem neyi çözüyor. Bunlar tamamen ya o kelimeyi kullanmayayım ama kendini tatmin yani ya da böyle toplumu tatmin, topluma şeyi satıyorlar. Bu adamın kaçırdığı vergi ne kadar yani? Kaçırdığı derken kaçındığı yani alıyor, kaçınıyor buraya, oraya vermek yerine bilmem ne yapıyor.
Kaçındı.
yüz milyon dolar veriyor, oh! Her şeyi çıkıyor.
Rahatladım.
Bütün homeless'ları çözdü, evsiz insanların problemini çözdü, şey yaptı. Değil mi? Özü bu.
Özü bu.
Buradan devam edelim, evet.
Diyor ki Bezos'un bu kararı Obama Vakfı için şimdiye kadarki en büyük bağış kaydı olarak, yani Obamalar da şaşırmışlar tabii ki, onlar için büyük bir rakam bu. Ve burada demiş ki Bezos, özgürlük savaşçıları kahramanlar panteonunda özel bir yeri hak ediyor ve bu hediyeyi onurlandırmak için büyük bir Amerikan lideri ve olağanüstü dürüstlük ve cesarete sahip olan bir adam olan John Lewis'in, e, nasıl söylüyor Lewis?
Louis.
Lewis'den daha uygun birini düşünemiyorum. Obamalar geçen birkaç hafta önce temel attılar biliyorsunuz, vakıflarının binası yapılacak.
Evet.
Demiş ki ben size bu parayı veriyorum, siz de buraya John Lewis'in ismini verin. Peki Obama Vakfı ne? <laughs>
Şey dememişim peki. Ben buraya parayı veriyorum. Amazon Kültür Merkezi olacak dememiş mi? <laughs> Bizdeki Türk Telekom şey gibi yani Atatürk Kültür Merkezi.
Dememiş. Ya da bir ya da girişe benim böyle resmimi koyun dememiş.
Ya da ne stadı var bizim statların adında hep öyle işte Bitcoin bilmem ne. Neler var ya Fatih?
Ne?
Te, Türk, Nef var, Nef stadı dememiş yani.
Dememiş.
Onun yerine Amerikan e, şeyine Özgürlük Hareketi'nden bir liderin adını, savaşçısı bir adını verin demiş.
Özgürlük savaşçısı. Evet, yaşatalım demiş bunu.
Gerçekten bunlar aptal ya.
Bilmiyorlar Cüneyt Bey.
Bilmiyorlar abi ya.
<laughs>
Yani adam Amazon'u kurmuş ama kafa çalışmıyor. Yani ben sana Amazon'u kuramazsın demedim yani.
Çalışmıyor.
Desene Amazon Kültür Merkezi, Amazon Vakfı sunar falan hani.
Tabii. Onları düşünemiyorlar henüz. Şimdi Obama Vakfı da diyor ki bu para bizim için çok iyi oldu. Nelerle ilgili çalışıyor bu vakıf? Kızlarla ilgili, onların eğitim almasıyla ilgili fırsat eşitliği sağlamaya çalışıyor. Ama daha da önemlisi olan Global Liderler Programı var buranın. Hani ben hep soruyorum size, daha bu liderlerle ne kadar yerine birini koyamıyoruz diye. Nerede bu liderler, nasıl yetişecek diye.
Aman abi yani Türkiye'den herhangi birisi oraya gidecek. Yani farz muhal ben gittim diyelim. <laughs> Gitmem de yani. <laughs> Gidecek, bu programa girecek. Gelecek burada siyasete girecek, öyle mi? Anında şey olur yani hani Osman Kavala kaç kişilik hücrede kalıyordu? Atın yanına. Bak Amerika'nın ajanı geldi. Bilmem ne olur yani böyle bir programa katılan.
Dünyanın her yerinden bildiğim kadarıyla, yani sadece Amerikalılara açık bir program değil bu. Tabii ki de oradaki çeşitliliği sağlamaya çalışıyorlardır.
Bence de. Adı Dünya Liderler Programı değil mi?
Dünya Liderler Programı, böyle bir programdan bakalım önümüzdeki yıllarda bence göreceğiz.
<laughs> Türkiye'den kim gelecek?
Gidecek mi ya da oradan yetişen liderler herhangi bir, çünkü sonuçta bu vakfın kurucusu bir Amerikan başkanı. Sonuçta bir lider çıkartmakla ilgili nasıl bir performans olacak, neleri aktaracak heritage olarak ben açıkçası merak ediyorum. Bizde de belki olsa fena olmaz böyle bir program.
Evet. Abdullah Gül yapar belki.
Yapabilir mi?
E şöyle diyebilir. Ya ben olamadım, <laughs> belki başkaları olur. Ahmet gel. <laughs> Gel Ahmet Sever. Döndüm Brüksel'den. Gel. Şu Cihangir'de çok takılıyorsun. Gel bakalım şu, şu programın başına geç. Sen de milletvekili olamadın ama bari bu programın başına gel der mesela.
Yani daha önce bence yeni bir bakış açısı olarak mutlaka siyasi bir background'unun olmasına gerek yok liderlik yapması için. Çünkü yeni dünyanın yetenekleri şu anda mevcut liderlerimizde, dünyanın geneli için söylüyorum bunu, yok. E, o boşlukları kapatacak yeni insanlara ihtiyacımız var. Umarım ülkemizde de böyle bir program görürüz. E, ben başvurur muydum mesela, onu düşündüm şimdi nasıl olurdu diye.
Bizim Yunus gider. Yunus, Yunus şimdi şey Yunus Emre var ya Amerika'da yani şeyde burs aldı gidiyor.
Amerika'da değil mi? Evet.
Kolombiya'da okuyor herhalde.
Evet.
Tam onluk bir program bence.
Kesinlikle harika. Şimdi çip krizine de bakıp bugünü dilerseniz sonlandıralım.
Evet. Umut Kılıç iki bin üç yüz lira göndermiş. Ama sana değil, bol şans demiş.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bana
Hemen özel atlama. Çıkışta dur şu bizim iki bin üç yüz alalım da ofisten öyle gidelim gel.
<laughs> hemen şuraya bir kasa koyalım.
Biz giderken hemen öyle verip yolluyoruz yani. Şey yollamıyoruz yani.
<laughs> Nakit.
Teşekkürler Umut kardeşim, sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, devam.
Ee, şimdi Samsung'un e, çip var.
TikTok'ta böyle bir şey mi var? Para mı topluyorlar böyle?
Evet.
Nedir o? Ben hiç görmüyorum. Canlı yayın açıyorlar ve ne yapıyorlar?
Evet.
Sanırım Demet Akalın'ın kızı mı para kaptırdı şey?
Ya mesela şu anda bu yayını can, TikTok'ta da canlı yayınladığınız zaman oradan size para e, bağışı, desteği yapabiliyor insanlar.
E niye yapmıyoruz biz bunu? <laughs> Yapıyor muyuz?
Bilmem. <laughs>
Yapalım abi. Nasıl peki ya? Oradan bakıyorlar ve bir para mı istiyorlar yani insanlardan? Nasıl atıyorlar onu?
İnsanlar bir rakam söylemiyorlar. Orada şimdi mekanizmasına onun bakarız. Mesela Patreon'da belirli şeyler belirliyorsun. Bana beş dolar ver, on dolar ver.
Yok, TikTok'ta başka bir numara var ama böyle bir şeyler söylüyorlar, istiyorlar.
TikTok'ta sağda bir simge var. Oraya basıyorsun ve istediğin rakamı yazıyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ben de daha önce kimseye para vermedim TikTok'ta ama deneyelim bunu.
Kredi kartını veriyorsun. Öyle mi?
Bugün bakalım programdan sonra.
Bir, ya, hayır, yarın bir TikTok'tan yayın yapalım.
Yapalım. Canlı yayın.
TikTok'ta yayın yapıyorduk, sonradan bıraktık diyor.
Bu yayını yapmasak bile belki oraya özel bir yayın yapabiliriz.
Ama abi orada çok şey tuhaf tuhaf şeyler yapıyorlar. İşte öpücük verdim, bilmem ne yaptım, böyle onu yapamayız biz yani.
Yapıyorlar, yapıyorlar. Evet.
O kadar da değil.
Tabii ki de yapamayız. <laughs>
<laughs> Deyip ya ertesi gün evet öpücük veriyorum bilmem ne yapıyorum.
Biz bilgi verebiliriz.
Abi öpücük vererek nasıl yani şimdi?
Farklı amaçlarla kullanılıyor. Bence bu herkesin amacına bağlı. Bizim bilgimiz yani burada insanlarla paylaşmak için.
E bir deneyelim bakalım. Yarın TikTok'ta deneyelim.
Tamam, bakalım.
Tamam bakalım.
Şimdi çip krizine bakalım isterseniz son olarak. Samsung dedi ki Teksas'ta yeni bir gelişmiş çip tesisi kuracağım dedi. Ee, daha önce de on yedi milyar dolara mal olacağı, işte bin sekiz yüz kişiye iş sağlayacağı vesaire gibi bilgiler gelmişti. Austin'den otuz mil uzaktaymış. Görüyorsunuz artık teknoloji şirketleri Teksas'a doğru yatırım yapıyorlar ama Samsung Wall Street Journal'da.
Sen bunu nerede okudun? Bugün T yirmi, T yirmi dörtte Füsun Sarp Nebil de aynısını okumuş, aynı konuyu yazmış.
Öyle mi?
Okudun mu? Bu, bunun ilginç bir şeyi var.
Okumadım, hayır.
Samsung'un e, sahibinin oğlu yani, kurucusunun oğlu, elli bir yaşında bir adam.
Hı hı.
E, tutukluymuş biliyor musun sen?
Hayır. Hayır.
Yolsuzluktan ve işte rüşvetten, hatta uyuşturucudan. İki buçuk yıl yatmış, çıkart, çıkmışlar. Sonra iki buçuk yıl daha yatması gerekiyormuş. Fakat şimdi apar topar bırakmışlar. Hatta seyahat yasağı olmasına rağmen e, seyahate Amerika'ya gidecekmiş. Diyorlar ki, diyor ki yani Füsun Hanım acaba diyor bu şey mi diyor?
Hmm.
Hani böyle bir çip pazarlığı mı var Amerika ile Samsung arasında?
Olabilir. Olabilir.
İlginç değil mi?
Çok büyük bir şey bu. Biliyorsunuz Samsung bir Güney Kore şirketi aslına bakarsanız. Neden bu yatırımı Amerika'da yapıyor? Bir soru.
İşte Füsun Hanım da diyor ki acaba Amerika'nın desteğiyle, isteğiyle mi adamı Samsung'un sahibini bıraktılar artık ne döndüyse bilmiyoruz.
Hmm.
Böyle şeyler olur devletler arasında.
Bilmiyoruz. Öyle mi?
Tabii mesela bir tane ülkenin lideri bir ülkeyi ziyarete gelir. O ülkenin liderinin mesela o ülkeyle ilgili bir ajan varsa serbest bırakılabilir bazı ülkelerde yani.
Bazı ülkelerde.
Her ülkede olmasa bazılarında olabilir böyle şeyler.
Peki.
Evet.
<laughs> Örne- örneklerini ara <laughs> gerek yok.
Örnek vermeye gerek yok şimdi yani. Ben öylesine ortaya söylüyorum, evet.
Şimdi e, Wall Street Journal açıkçası böyle bir bilgiye değinmemiş bunun içerisinde ama ben de hemen yayından sonra Füsun Hanım'ın yazısına bakacağım. Şimdi burada e, aslında gördüğümüz şey şu, bu krizin içerisinde dünya saplandı, yani çip krizinin içerisinde saplandı ve bir çözüm aranıyor. Biden bununla ilgili elli sekiz milyar dolarlık bir yasa tasarısı geçirdi. Dedi ki Amerika'da ben size destek olacağım, fabrika kuracağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız ama bunlar tabii ki de zaman alacak şeyler. Yani ha dedin mi olacak şeyler değil. Peki bu süre içerisinde ne yapacak? Mesela şimdi biz iPhone alamıyoruz. Hani dolardan dolayı da alamıyoruz ama bundan önce de tabii ki hemen gittiğimiz an yine alamıyorduk. Bir ay, iki ay beklememiz gerekiyordu. Çünkü üretimler aksadı. Otomobil şirketlerinin üretimleri durma noktasına geldi. Bu noktada Cüneyt Bey ne yapmamız gerekiyor? Yaratıcı çözümler üretmemiz gerekiyor. Nissan demiş ki ben hazır çiplere geçiyorum kardeşim. Bunun geçmesini bekleyemeyeceğim. Yani tabii ki de fabrikalar bunları üretsin ama ben araçlarımın içerisinde kullandığım çip modelini değiştirip Japonların modelini uygulayacağım ve buradaki üretim kapasitemin etkilenmesine izin vermeyeceğim demiş. Bu e, mesela T S M C var, e, Tayvanlı bir şirket. Bütün çip piyasası yüzde elliden fazlası onun elinde. Amerikalılar bunu domine etmek istiyorlar. Belki arada böyle bir ilişki olabilir. Yani Samsung'un bu yatırımı Amerikan topraklarında yapmasının e, ülkelerin çıkar savaşlarıyla bir ilgisi olabileceğini de düşünü- düşünüyorum ama ben düşünüyorum ama yani bu konuyla ilgili bazı YouTube içeriklerinin haricinde bir de yanlış hatırlamıyorsam siz beş N bir K'da bunu gündeme getirmiştiniz global bir e, kriz olarak.
Evet. Çip savaşları içeride.
Bu savaş bugün yarın bitmeyecek. Önümüzdeki iki yıl daha devam edecek. Gelişmeleri takip etmemiz ve yaratıcı çözümler üretmemiz ülkemiz için de çok değerli olacak.
Evet. Ben şimdi aslında buradan yola çıkarak, şimdi mesela C H P'nin mitingleri başlıyor. İşte Meral Hanım çıkıyor, şey yapıyor. Şöyle bir beklenti içindeyim. Ee, insanlar Türkiye'de şunu duymak istiyor herkesten. Ee, Türkiye'de bir ekonomik kriz var ve bunu nasıl çözeceksiniz?
Nasıl?
Şimdi mesela sen diyorsun ki adamlar Samsung, adam diyor ki araba biz üretemiyoruz, Japon modeline geçiyoruz.
Evet.
Olabilir. İşte dedim olabilir. <laughs> Ya da mesela daha geçen gün demiştim ki ya Estonya'da acayip bir devrim yaşandı.
Evet.
İşte San Salvador'da adamlar Bitcoin'leri devreye sokuyorlar.
Evet.
Ye- yepyeni bir bakış açısı var. Şimdi mesela bizde ekonomiyi nasıl düzeltecekler? Değil mi? Şimdi on gün sonra Mersin'de o kürsüye çıkacak Kemal Bey, muhtemelen böyle beş yüz bin kişi falan olacaktır orada. Bilmiyorum olacak mı? En son Erdoğan gittiğinde o kadar yoktu. Konuşuldu, tartışıldı hatta. Ve ne diyecek yani? Ben onu çok merak ediyorum. Ne diyecek? Artık insanlar bir şey duymak istiyor.
Bence herkes merak ediyor.
Yani bir umuda ihtiyacı var ama somut bir umuda ihtiyacı var. Yani şunu diyebilir. Biz bir Osman Kavala'yı çıkartacağız. Çünkü bu ülkede hukukun işlediğini göstereceğiz. O yüzden çıkartacağız onu. O bir simge çünkü bizim için. İki, işte biz e, beyin göçünü tersine çevireceğiz ve bilmem ne yapacağız. Üç, biz teknolojik devrime geçiyoruz. Artık araba şeyine değil.
Cüneyt Bey, bütün stratejileri söyleyecek misiniz şu anda?
Ha ben çünkü aklıma geleni söylüyorum. Yani bunlar herkesin aklına gelebilecek şeyler ama bunları ete kemiğe büründürmek lazım.
Gelir mi? Evet.
Ve şöyle bir şey yapmak lazım gerçekten. Bakın bunun için bu kadar para lazım. Bu lazım, şu lazım ve biz bunları da böyle yapacağız.
Hadi yapalım. Evet.
Ve siz bize inanırsanız yapacağız. Bence ben böyle şeyler Meral Hanım'dan da yoksa şu iyi bir şey değil.
Evet.
Yani çıktık. Bunlar ülkeyi batırdılar. Bunlar şöyle, bunlar böyle. Hadi bilmem ne. Abi ya bunu herkes biliyor artık.
Biliyoruz onları zaten.
İnsanlar umut istiyor ve somut bir şey istiyor. Çünkü yani şunun kadar somut. Sabahleyin uyandım. Mavi'yi uyandırdım saat yedi. Alacakaranlık. Hep beraber zombi gibi kalktık. Işıklar yanmış. Herkes zombi gibi kalkmış. Kimi işe gidiyor karanlıkta. Neden biz karanlıkta gidiyoruz? Bunun cevabı yok.
Yok.
Neden bu ülke saatleri ileri almadı? Bütün dünya alırken bu, bunun bir cevabı yok. İşte böyle olmamalı. Tam olduğunu bilmiyorum hala göre. <laughs> Yani gerçekten bunun bir şeyi olmalı. Yani ekonomik, yani şu adam diyor ki ya ben bu şekilde çip krizi var. Ben arabayı böyle üretemiyorum. Tamam ben üretim biçimini değiştiriyorum. Böyle üretiyorum. Bak bu bir çözüm önerisi.
Ya da adam diyor ki biz burada çok sıkıştık. Ha bir dakika abi, kim iyi yapıyor? Samsung. Samsung nerede? İşte Güney Kore'de. Samsung gelir mi? Gelmez. Niye? Niye gelsin? E dur biz bir baskı yapalım. Şunun şeyini çıkartalım oradan. O adamı böyle bir şey yapalım. Arka kanallardan.
Biz buraya bir otomobil markasının fabrikasını almak istedik. Bildiğim kadarıyla alamadık. Onu başka bir ülke aldı.
Gelemedi. Gelmedi. Tabii en son bayağı pazarlıklar yapıldı.
Çok ciddi uzun sürdü.
Ama ben, biz belki de artık başka yani bütün bence strüktüre bir daha bakmak lazım yani. Yani bu kadar büyük bir şehirde mi yaşamak istiyoruz?
Evet, peki.
İstanbul'u daha mı büyüteceğiz? Yoksa biz yeni özel bölgeler yaratacağız, teknoloji bölgeleri yaratacağız ve beyin göçünü terse çevireceğiz. Bunun için de işte şunu yapacağız, bunu yapacağız, bunu yapacağız. Şuradan para bulacağız, buradan bilmem ne yapacağız.
Hı hı.
Gerçekten böyle reçete lazım bize. Ve hayata geçecek. Yani sen hatırlamazsın. Tansu Çiller mesela iktidara böyle gelmişti. Çok somut bir şey diyordu. Diyordu ki hepinize iki anahtar vereceğim. Bir ev, bir, bir şey.
Basit bir şey.
Basit bir şey yani. Tabii onun nasıl vereceğini gördük yani. Yani hepimiz boyumuzun ölçüsünü bin beş yüz kere alarak gördük yani. on iki dolar evden çıkar on iki dolarken döndüğümüzde kırk dört dolar gördük. Neymiş devalüasyon, ilk kez o zaman yaşamıştık. Şimdi Z kuşağı da şimdi yaşıyor kuşaklar. Yani somut bir şey bekliyorum ben. Bakalım çıkacak mı yani?
Ee, bazen içimizdeki sorunlara o kadar çok odaklanıyoruz ki dışarıya bakmayı unutuyoruz. Bu şirketlerde de oluyor. Biz buna körleşme diyoruz ve o kadar o kadar yoğunlaşıyor ki ne olduğunu farkına varamıyor. Ee, değişik bir şey, yeni bir hikaye anlatmaktan ziyade şu an tartıştığımız konular açıkçası beni biraz üzüyor Cüneyt Bey.
Evet.
Çünkü dünyanın başka yerlerinde çok başka şeyler oluyor.
Yani yani burada da oluyor.
Biraz ilerlememiz lazım.
Burada da bir insanların kafası çalışıyor şey. Sadece siyasete taşımak mesela.
Evet.
Bunu da Kemal Bey yapabilir diye umuyorum ben. Çünkü şu anda bu kadar farklı dengeyi bir arada tutan bir isim bunu ya, zaten şu anda yapmazsa kim ne zaman yapacak ki?
Umarım. Çok uygun bir zaman.
Meral Hanım da, Ali Babacan da.
Evet.
Al şu anda Ali Babacan'ın cayır cayır ortalığı yak yakıyor olması lazım. Nerede? Hiçbir yerde yok. Niye yok? Ha, ekranı çıkartmıyor olabilirler, şey olabilirler ama tam ben hatta biz çıkartalım yani. Ali Babacan da şimdi tam program yapma zamanı yani şey.
Kesinlikle, kesinlikle. TikTok'ta Cüneyt Bey trend siyasete döndü biliyor musunuz?
Öyle mi?
Orada ne gösteriyorsa o çok önemli.
Bak o TikTok bütün şeyin nabzı ya. Bütün halkın nabzı.
Evet.
Orman yangınlarında ben en çok görüntüyü ormanda gördüm.
Son iki üç
Şeyde TikTok'ta gördüm.
kes, şey, TikTok'ta.
Yani Türkiye'de ne konuşuluyorsa, dünyada ne konuşuluyorsa, Amerika'da da öyle. Ben girip bakıyorum.
Orada görüyoruz.
TikTok halkın nabzını tutulacağı en iyi yer bence yani.
Kesinlikle. Bence sosyal medya kanalı olarak orayı biraz daha ciddiye almalılar.
Almanlar biz alıyoruz zaten. Bayağı sürekli bizim bir TikTok editörümüz var burada.
Evet. Kesinlikle.
Kaç? Kaç abone? yüz elli beş bin abonemiz var yani.
Evet.
Her gün üç dört tane video yayınlıyoruz yani. Ee, önemsiyoruz. Ben oradan görüyorum biraz yani. Türkiye'nin hani ya ekonomiyle yatıp kalktığını falan. Peki Elif, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim yayın.
Şimdi